Günden güne kötüleşiyor doktor. Beklenen tabloymuş. Ne konuşuyorsun sen bana? Bu çocuk bir haftadır iki kelime etmedi be. Başlatma hastanenden. Ben sanki nereye götüreceğini bilmiyordum değil mi? En iyisi olduğun için sana getirdik. Delik deşik edilmiş bir şey bulamayıp gönderiyorsunuz. Bana bak. Ya adam gibi bu çocuğu tedavi edersin ya da yakında sen tedavi göreceksin. Bana ne senin kongrenden? Yarın gönderiyorum uçağı. Tıpış tıpış bineceksin. Sabah kapımdasın. Yoksa seni de, hastaneni de, başhekimliği de yakarım.
Hayatım günlük doktor fırçanı da attığına göre sofraya oturabilir miyiz artık lütfen? Damla Hanım'ı çağır.
Ben Nedim'in yanındayım.
Agah yemekte partiyi konuşacaktık. Yarın oğlumuzu karşılayacağız. Farkındasın değil mi? Oğlumuz dönüyor. Oğlumuz.
Oğlumuz. Dönüyor da askerden mi dönüyor? Hiç bitmeyen serserilik partisinden dönüyor. Bir partiden öbür partiye dönüyor.
Beş yıl Agah. Oğlunun yüzünü görmeden geçen beş koca yıl. Ne o geldi ne sen gittin. Bizimle bir kere bile onu görmeye gelmedin. Yüzünü görmedin sen oğlunun yüzünü. Yeğeninin saçının teli kadar değeri yok değil mi bizim oğlumuzun? Ne oğlumuzun ne kızımızın. Bizim çocuklarımızın senin yeğenin kadar değeri yok. Neden? Neden? Bacakları tutuyor diye mi?
Dikkatli konuş!
Bitmeyecek değil mi? Öde öde bitmeyecek. Çünkü sen sırf orada olmadığın için kendini suçluyorsun. O kazaya engel olamadığın için hala kendini suçluyorsun. Ve bunun acısını kendi çocuklarından çıkarıyorsun. Daha ne kadar cezalandıracaksın bizi? Nereye kadar?
Gerçek suçlunun kim olduğunu bilseydim, o zaman kimi cezalandıracağımı da bilirdim Şeniz.
Ne yaptın Cenk? Ne yaptın oğlum? Baban senin yaptığını öğrenirse, öğrenirse.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız. Cenk, <laughs> oğlum. İyi yolculuklar dilemek için aradım. Cenk, bana bir söz vermeni istiyorum. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Geçmişe bir sünger çekeceğiz.
Lütfen unutma. Artık gerçek bir aile olacağız. Bu kez her şey ailemiz için bambaşka olacak. Oğlum buraya neden döndüğünü sakın unutma, olur mu? Babanla yepyeni, tertemiz bir sayfa açmak için.
Yepyeni tertemiz bir sayfa. Açalım bakalım.
İyi geceler ateş parçası. Seni tanıyorum ben. Sen? Oha.
Atlı.
Nasıl kız istemek bu böyle? Ayaklarına kadar getirdiler, yüzümüze bakmıyorlar. Bu ne böyle ya?
Kız bağırma. Anan duyacak yukarıda.
Hani gelinim diyordu da başka bir şey demiyordu bu adam. Hı? Hani nerede? Oğlanın anası beni manikürcü sanıyor, manikürcü. O nerede, ben neredeyim? Takıldım kaldım hizmetçi köşesine. İnsan gelinim dediğine böyle mi yapar? Salak mıyım ben? Babaanne. Sen benden bir şey saklıyorsun babaanne.
Ah, darlama beni yeter. Ne saklayacağım ben senden ha?
Yeter, yeter. Bırak zorlama. Zorlama.
Sabah böyle değildi, iyice kötüledi.
Git bana hemşireyi getir.
Hangi hemşireyi Agah Bey?
Müştemilattaki hemşireyi. Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.